24 Şubat Çarşamba sabahından herkese günaydın. Ben Selenay Şenol, sabah gündemiyle karşınızdayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi KİT Komisyonu'nda Türkiye Elektrik İletim Şirketi Genel Müdürlüğü'nün hesapları görüşülecek. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, video konferans yöntemiyle Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi Enerji Bakanları toplantısına ve 13. Elektrik Dağıtım Şirketleri Sektör Değerlendirme toplantısına katılacak. Netflix mobil uygulamasına kullanıcıların izleme geçmişine göre dizi ve film önerilerini otomatik olarak indiren Sizin için indirilenler özelliğini ekledi. Mobil cihazlardaki indirilenler sekmesinden aktif edilebilen özellik şimdilik Android cihazlarda kullanılırken yakında iOS testleri de yapılmaya başlanacak. Oppo yeni X21 2021 modeli için geliştirdiği temassız şarj teknolojisini duyurdu. 7,5 Watt'a kadar şarj gücü sağlayabilen bu teknolojiyle telefon şarj standından 10 santimetreye kadar uzaklıkta belirli bir açıyla tutulduğunda otomatik olarak şarj edilebiliyor. Amerika merkezli sosyal paylaşım platformu Twitter, manipülasyon politikalarını ihlal ettiği gerekçesiyle Rusya, İran ve Ermenistan'la bağlantılı 373 hesabı kapattığını duyurdu. SAP Türkiye, Vectora İşbirliği ile değişen iş dünyasında teknoloji ve insanı bir araya getirmek başlıklı bir webinar düzenliyor. Teknoloji iletişimcisi ve öğretim görevlisi Doktor Sertaç Doğanay'ın moderatörlüğünde gerçekleşecek Çalışan Deneyimi Yönetimi webinarı yarın saat 15'te başlayacak. Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği Kurumsal Yönetim Zirvesi'nin 13.sünü düzenliyor. Bu yıl Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği işbirliği ile gerçekleştirilecek zirvenin ana teması Sürdürülebilir İş Dünyasının Pusulası. Kurumsal yönetim bugün ve yarın çevrim içi olarak düzenlenecek zirvenin açılış konuşmalarını TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu, Dünya Bankası Türkiye Ülke Direktörü August Kom ve TKYD Yönetim Kurulu Başkanı Feyyaz Ünal yapacak. İki gün boyunca kamu, iş dünyası ve uluslararası alanda uzmanların katılımıyla sürecek olan zirvede 11. Kurumsal Yönetim Ödülleri de sahiplerini bulmuş olacak. Zoom platformu üzerinden gerçekleştirilecek zirve saat 14'te başlayıp 16'da sona erecek. Türkiye Teknoloji Takımı Bilim Türkiye Eğitmen Geliştirme Programı'yla eğitmenlerin mesleki ve kişisel gelişimlerine katkıda bulunmak üzere bir seminer düzenliyor. Profesör Doktor Soner Yıldırım'ın konuşmacı olduğu seminer, Öğrenmenin Zihindeki Serüveni başlığıyla 27 Şubat Cumartesi günü saat 19'da gerçekleştirilecek. Kayıt için gerekli adres türkiyeteknolojitakimi.org. Deneyap Teknoloji Atölyeleri, yazılım teknolojileri ve ileri robotik eğitmenleri arıyor. Milli Teknoloji Hamlesi kapsamında 30 il için eğitmen başvuruları başladı. Son başvuru 3 Mart Çarşamba. Detaylı bilgi ve başvuru için deneyaptürkiye.org adresini ziyaret edebilirsiniz. Evet, ICT sektörüne dair sabah gündemini dinlediniz. Gün özetiyle tekrar görüşene dek hoşça kalın.